Tarihi Kahramanmaraş Kalesi, Ulu Camiiyle birlikte bundan yüz yıl önce Kahramanmaraşlıların verdikleri şanlı İstiklal Mücadelesi'nin sembol yapılarından biridir. Hangi Kahramanmaraşlıya sorsanız daha dün yaşanmış gibi anlatırlar bayrak olayını. O an Ulu Cami'den çıkarak Maraş Kalesi'ne doğru koşmaya başlayan Müslümanları, kale burçlarına çarpıp yankılanan Allah Allah nidalarını duymak mümkündür. Maraş Kalesi'nin burçlarına, burçlarında nazlı nazlı dalgalanan al bayrağa bakıp düşüncelere dalmayan, tarihi olayları bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçirmeyen Kahramanmaraşlı bir çocuğa rastlamak zordur. Geç Hititler zamanında yapıldığı tahmin edilen kalenin milattan önce birinci yüzyıldan günümüze Asur, Med, Pers, Roma, Bizans, Anadolu Selçuklu, Dulkadiroğulları Beyliği, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti'ne şahitlik ettiği hesaba katılırsa taşıdığı anlam ağırlığı biraz daha olsun anlaşılabilir.